Evet arkadaşlar, ben Abdülsamet. Arkadaşlar bugün trend videolar listesinde bir numara nasıl yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle şuradan şu profil fotoğrafına basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kanalınıza basıyorsunuz. Arkadaşlar ben iki tane video yaptım. Evet, trend videolar listesinde bir numara diye. Bakın ilk öncelikle buna yaptım. Arkadaşlar bu videoyu da izleyip like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trend videolar listesinde bir numara. Ve bir tane daha videom var. Muhammed'le Acı Biber Yeme Cezalı Gülmeme Challenge. Bunu da izleyip like atarsanız sevinirim. Ve arkadaşlar işte trend videolar listesinde bir numara. Ve buradan videolara giriyoruz arkadaşlar. Şu ana sayfanın yanındaki videolar. Ve şuradaki 3 tane nokta var ya arkadaşlar üst üste. Ona basıyoruz. Buradan düzenleye basıyoruz. Arkadaşlar ha, evet açıldı. Ve buradan konuma basıyoruz arkadaşlar. Art konumun yanındaki artıya. Yer arayına hepsi büyük olacak arkadaşlar. Trend videolar listesinde bir numara arkadaşlar. Buna basıyoruz. Kaydete basıyoruz buradan. Şuradaki.
Bakalım arkadaşlar, olmuş mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trend videolar listesinde bir numara olmuş. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu video en az şöyle bir 20 like atın arkadaşlar. Ve kanalıma da lütfen abone olun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Çekilişi bir sonraki videoda açıklayacağım. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın ve bay bay.